Bir şey girmeye çalışıyor. Gözüme bir şey girmeye çalışıyor. Aa, gözümden düşenlermiş.
Merhaba arkadaşlar, ben Miray. Bugün sizinle birlikte e, altın toplamaya çalışacağız. Çünkü bazen altınlarım yetmiyor. Şu an on bir var. Şimdi bakalım altın nasıl toplanır. Arkadaşlar altınlar her zaman toplanabiliyor. Ama hani böyle bir video çekmek istedim. İyi arkadaşlar. Çünkü benim altınlarım az bayağı. Çünkü harcıyorum bayağı. O yüzden bir toplayalım. Bir saat dost takası isterim. Blok koyalım. Efsane diyelim. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir pizzaya gidelim. Çünkü ben her e, elmas toplamaya çalıştığımda, altın toplamaya çalıştığımda pizzaya gidiyorum. Çünkü arkadaşlar pizzayla kazanıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi nereye gidelim? Buraya. Arkadaşlar bu arada pizza verdiğimiz karakterler çok değişik değil mi ya? Evet. Gidelim. Oy. Aa. Arkadaşlar bu arada tekrardan söylüyorum. Bana abone olanlar, yorumlara yazanlar ve beğeni atanlara hediye veriyorum. Aslında hani vermeyenlere de vereceğim hediye ama olsun, yine de daha fazla hediye verebilirim. Geldik. Şimdi arkadaşlar iki yüz yirmi elmas kazan altın kazandık. Ben sürekli elmas diyorum arkadaşlar. Şimdi de elmas kazandık. <laughs> Bunu da altın deseydim artık yani. Bir tane daha mı pizza satsam acaba? Arkadaşlar ben meyveyi çok toplayamıyorum neden sizce. Bugüne kadar tam yaptığım olmamıştır ya. Belki olmuştur. Biraz abartmış olabilirim ama. Hadi gidelim. Ne ne ne. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu, ben şuradaki çok ben buradaki dansları çok seviyorum bu arada. Ne alaka bilmiyorum ama bilmiyorum, komik geliyor bazıları. Evet, gidelim gidelim. Arkadaşlar bu arada hani yeni güncellemede bakın şu altınlarımı topla şeyi yapayım. Şimdi tekrar gideceğiz. Bu son. Size bir şey göstereceğim ondan sonra. Evet, burada. Aa, gitmiyor. <laughs> Veremedim. Veremedim. Evet. Şimdi yine iki yüz yirmi tane kazandık. Şimdi on iki tane oldu şeyimiz. Şimdi arkadaşlar başka da bakalım. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Şöyle alalım kaykayı. Hop. Aa. Yanlışlıkla çıktım. Şu tavşan herkes biliyordur. Ya bu tavşan nedense sürekli değişiyor ya. Ama en çok ağlıyor. Neyse. Şimdi Lena'dan ee, meyveleri toplamak istiyorum. Ben çok toplayamıyorum bu arada arkadaşlar. Çok iyi. Toplayalım. yirmi tane mesela zor bulurum ben. Ama deneyeceğiz. Olmazsa da başka yöntemler deneriz. Ben çok zorlanabiliyorum bazen bunları yaparken. Ama deneyeceğiz. Denemekten zarar gelmez. Kendi etrafımda döndüm ya. Evet. Oy oy oy. Ne yapacaktım, ne yapacaktım, ne yapacaktım? Ev toplayacaktım. Arkadaşlar bu arada sürenin bayağı verilmesine rağmen ben zorlanıyorum bu arada bunu yapmakta. Ama bana pizza daha kolay geliyor. Size, sizce de mi öyle yoksa siz meyve toplamam daha kolay size göre? Bana göre pizza daha kolay. <laughs> Bir tanesini tamamladım. Şimdi karpuzla diğerinin adını bilmiyorum. Sanırım elma. Elma ne ya? Elma. Şimdi karpuzlar da bitecek. Hoppa. Tamam. E, karpuz da bitti. Şimdi yüz iki saniyede yirmi tane bulmaya çalışacağım. Hiç bulamamışım bunu. <gasps> Dur, hiç bulamamışım bunu kız. Kız. Nasıl hiç bulamadım bundan ya? Arkadaşlar sanırım en zoru ortadaki. Hı. Dur.
Şimdi. Arkadaşlar hepsinden fazla buldum bu arada. Fazla buldum. Ama ortadakinden daha yeni beş tane yapıyorum ve yirmi tane daha var. on dört tane kaldı sanırım. Ay. Yardım. Arkadaşlar bulamıyorum ya. Bunlar çok hızlı bulan var mı ortadakini arkadaşlar? Valla bravo diyeceğim. Ayakta alkışlayacağım. Şimdi arkadaşlar yok. otuz beş saniyem kaldı. Son. Allah. Şunları ben bulabiliyorum sadece. Arkadaşlar on tane oldu sanırım. on. Arkadaşlar <laughs> bulamıyorum. on tane daha lazım. <coughs> Bakalım bakalım bakalım. Ne? Kolaysa sen topla kardeş. <laughs> Arkadaşlar çok zorlandım. Çok zorlandım şu an. Sinirlendim. Evet çok sinirlendin abla. Abla. Süre bitti. Ne? Hiçbir şey kazanamadım arkadaşlar bunda. Şimdi görevlerden üç yüz. Şimdi görevlerden üç yüz kazandım. Şu an on iki dört yüz elli oldum. Evet. Şimdi başka yöntemler de deneyelim. Bakalım görevlere. Ben şu an altınlara bakmak istiyorum. Sadık dostunun seviyesini üç kez yükselt. Hmm. Bir dakika. iki mobilya al. O zaman evime gidelim ve iki mobilya alalım. Ama çok az değil mi verdikleri şey? Bakalım. iki mobilya al. Tamam. üç yüz veriyormuş. Arkadaşlar bu arada profil resmimi yapmak için evi yeşil yapmıştım. Evet. Mesela bir tane bundan alalım. Al. Ama koyma. Bir tane bundan alalım. Bir sürü param gitti ya. Daha alacaktım ama daha gitti yani. Neyse. on ikiyi de on oldu. Daha az kazandım ya. Şimdi tekrar gidelim. Evet. Beren. Ben niye tak takas yapıyorum ya? Arkadaşlar bakın buralarda varmış. Arkadaşlar ben tekrar yapmak istiyorum. Şeyi. Nerede o?
Hmm, meyve toplaması, toplama şeyini hemen yapalım. Sesim kısık geldi gibi geldi bana. Çünkü editlerken geçen sesim hep kısık çıktı. O videoya atmadım. Biliyorum biliyorum adamın Lena olduğunu. Hadi abla versene. Ya of, niye aldıysam ya? Bu da değil. Lena abla. Abla. Toplanmıyor ki. Nasıl toplayacağım unuttum. Hı, başla. Şimdi toplayalım karpuzları. Toplamaktan başlayalım. Of, sesim kısık çıkıyor arkadaşlar ya. Evet. Bu ne? Hızlı mı koşuyorum? Onunla? Neyse sesim kısık çıkıyor arkadaşlar ya. on tanesini topladım şimdiden. Şimdi bunu atalım. En çok bunda zorlandım zaten. İlk bunları toplamaya çalışacağım biraz. Ama şimdi de karpuz toplamam lazım. Az önce nerede buldum? Unuttum tamamen. Evet, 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 evet. Gel. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. yedi tane kaldı arkadaşlar. Az önce bir tane görmüştüm şuralarda bir yerde. Sesim kısık çıkıyor arkadaşlar. Sonra tekrar çekmek zorunda kalıyorum videoyu. Ee, şimdi on üç, on dört, on beş. iki tane kaldı. Şimdi zamanımı harcamayacağım. Gideceğim direkt yirmi tane olana. Evet arkadaşlar. Evet evet evet. Tamam. on tane oldu. Şimdi oradan alacağız tekrar. Evet. Umarım orada da on tane vardır. Korkuyorum. <laughs> Evet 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 evet. Topladım. on beş. Şimdi tekrar oraya gideceğiz. Bu nasıl bir döngü ya? Evet. Orada. Evet orada. beş tane daha kaldı. Orada da beş tane olduğunu düşünüyorum. Evet tam beş tane var orada. Ya bir de oraya mı gitmem lazım Allah Allah ya. Pizza hiç öyle değil ama. Neyse.
Tamam. otuz dokuz, kırk, otuz yedi, otuz altı, otuz beş saniyem kaldı. Lena bak senin için buldum. Evet, burada da üç yüz kazandık. O dokuz elli tane, dokuz elli de kazandık, iki tane elma. Oha. Daha karlı çıkıyormuşuz bunda. Evet. Şimdi ne yapacağız? Pet Run. Buna girelim. Çünkü bunda da kazanıyorduk diye hatırlıyorum. Evet. Heh, tamam. Arkadaşlar yok önce girip gelelim. Çünkü bekletmek istemiyorum. Evet arkadaşlar başladı. Buradayız. Buradayız. İşte burada. Oh. Çok almışım. Evet arkadaşlar yere düştüm. Çekmeyi unutmuş. Basmayı unutmuşum tuşa. Kapatmışım. Hı. Şimdi gidelim. Evet arkadaşlar bu kadar geldi aklıma. Görüşürüz.